Sen aldım psikopat şakamdan tan.
O zaman kamera geliyor. Yayındayız şu anda. Fuck me şu anda.
Hiç porno değilim senin olmaktan, senin olmaktan.
Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda sallanmak.
Ananı sikim, kırk saniyem mi var kola koyup buraya gelip ıı, kamereyi açıp.
Serseri gibi sokaklarda yaşamak
yirmi saniye var.
Ananı sikim.
istiyorum.
Dur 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 oyunu durdurun.
Bir sonraki maç git gel.
Lanet olsun.
Güzelim
Lanet olsun dostum, oyunu durdurun.
Bir sonraki maç git gel, lanet olası ihtiyat.
kopuyor yüreğimde.
İhtiyar mı? İhtiyat mı?
Ey dedi çılgın arzularım,
İktisat.
İttisat.
ey.
Ah, oh no. No. Oyun başladı amına.
Yeter yeter. Yeter yeter yeter.
Kes sesini lanet olası.
Sarıkamış sakso.
İttisat. Sensin sarıkamış. Pipi.
Ben Sarıkamış doğumluyum. Alo.
Sarı pipi.
Ben Sarıkamış'ta doğdum. Alo.
Sektirin gel. A.
Biliyorum, Sarıkamışlı bir tanıdığın var mı? Ne?
Uygar, Uygar.
Ne?
Gel.
Ne?
Uygar gel, gel.
Allahu Ekber. Tam karşıdalar.
Burada. Gel, gel, gel.
Oğlum beni de görünmez edeydin ya.
Ona amına koyayım. Kalkanlı geldi.
Kalkan yarayacağım.
Kaç canı?
Yarım. Kovalayıp vuralım mı amına koyayım?
Burada kalkan.
Sikim.
Uygar ölüyor, Uygar ölüyor, Uygar ölüyor, Uygar ölüyor. Hüh.
Ananı sikim, kurşunum yetmedi.
Hayda. Canı nasıl?
Canı çük. Atla öldür.
Nerede?
Kimin ama?
Hemen sağa bak. Arka bak. Arka bak. Arka bak. Vur onu, öl. Ölecek zaten.
Geleceğim.
Amına koyayım vuramıyordum ha, biliyor musun?
Hocam ya.
İlk maç sersemliği var şu an üstünde.
Ye ye ye. Let's go let's go let's go.
Ne kalkan mıydı?
Yo, Scar solda.
Ben direkt oturuyorum. Kimse yok burada.
Var kanka, hayır.
Oğlum önümüzde ya adamlar, işaretledim amına.
Pipi. Ve bir var.
Öldü o bir tanesi ama pipi olan değil muhtemelen.
Ben öleceğim. Öldüm öldüm. İçeride adam varmış.
Bir can basamıyorum.
Ananı s- Aha, taret var orada.
Ulan Uygar.
Adam sandım onu amına koyayım.
Rap rap rap. <laughs>
Sen o sesi açtın mı?
Dirilme talep ediyor.
<laughs> Come on, revive me diyor bende.
Amına koydum çocuğu.
Come on, revive me. Tam böyle sessizlik olduğu anda basıyorum. <laughs> Çok işe yarıyor.
Yeni geldi o özellik.
Aha.
Acil yardım. Acil destek.
İçerideler, içerideler. Arkan arkan Uygar arkan. Dışarıda adam.
Tamam.
Acil destek.
Senin ananı sikeyim taret.
Öldürdüm onu.
Harikasın. Tareti alacağım. Tareti aldım. Çalıyor.
Tamam taret gitti.
Ar İndi herif. Kalkanlı.
Bizden mi çalıyor sanki amına koyayım?
Aha gel. Aha. Buradan çalamaz mıyız ya? Ananı sikeyim.
Aç aç aç. Glitchledim.
Dur ben buradan çalarım. Hocam önümde dur. Önümde dur. Ne olur önümde dur. Ananı sikeyim. Çalamadım. Öleceğim.
Lan niye bıraktın? Canlıyordum seni.
Ama engelledi.
Ya öyle mi? Bölündü mü?
Aha bir de sis var şu anda. Giremiyorum. Ama çalacak çok manyak bir yer buldum.
Neredesin oğlum?
<laughs> Ananı sikeyim.
Helal lan sana. Güzel güzel çalma.
<laughs>
Güzel çaldın. Helal olsun sana. Gözlerim yaşardı Uygar.
Aa Jerry çalıyor. Ananı sikeyim. Buraya girmeye çalışıyor. Sikerler. Çıkın çıkın çıkın. Ananı sikeyim.
Ölecek ölecek. Tamam.
Öldü öldü.
Gidip tokadı koyacaktım suratına.
Biri geliyor buraya.
Bakıyorum ben sana.
Ben açıyorum kutuyu beyler.
Şurada bak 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 benim şeyden geçiyorlar.
Şurada gördüm gördüm gördüm.
Üstte kanka. Aç.
Üste. Kan çıkalım buradan. Vururlar bizi vursalar. Yanamaz.
Öldürdüm onu. Gel gidelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu.
Kim bu gazı attı?
Sağdan biri geldi galiba. Burada burada saklanıyor bak.
Biz atmadık.
Vurun hoca.
Aman koyayım. Bir akıllı sensin amına koyayım.
Ben B'ye gidiyorum.
Gördün mü duruşu? Arkam var, arkam var. Hocam bir arkana baksana.
Baktım.
Arkamdaydı. Geliyor geliyor geliyor.
Ananı...
Eyvallah çok sağ ol.
Böyle de değil ya. Ananı.
Bir tane daha bir tane daha. Ananı sikim kaç.
Ananı avradını. Vur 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 vur.
Dağıtıyor ortalığı, dağıtıyor ortalığı.
Çık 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 oradan çık geldiler.
Öldü mü? Nerede? Hala adım sesleri geliyor.
Hocam senin önünden çıkacak adam.
Ananı. Az siktir gelmişler.
Arkanda.
Beyler. İçerideler.
Uygar'ı siktiler.
Çalabilirler bu arada. Sisleri yemedi. Sağda kanka. Aha. Çok iyi. İki takımdan da ikişer tane kalktı. Baba baba nerede pusmuş orospu çocuğu?
Köşede saklanıyor köşede.
Köşe yukarıda. Az siktir.
Ah arada kaldım hocam.
beş saniye hocam. beş saniye koru.
Geldik geliyoruz.
Hocam jump atabilirim sen hızlı gideceksen.
Şuradan fırlarım ben. Şuradan fırlarım ben. Sen yürü.
Tamam iyi tamam. Ben jump kullanmayayım. Çalıyor. Ananı sikeyim. Biz uzağız. otuz metre. Amına koyayım.
Dur kanka yok. Çok sıkıntıydı orası. Öldüm. Çatı.
Aha. Amına koydum evladı. Ya oğlum bunlar Sisit'te nasıl vuruyor ya?
Kanka iki, iki kişilerde wipe atıp çalabilirdik.
Palet ayakkabılar. Kalkan sıkıntı ya.
Kanka kalkan evet ya. Orospu çocuğu. Neyse alsınlar ya. Sıkıntı yok. Bir sonrakinde alırız. Yine gidelim.
Yetişiriz lan aslında.
Yetişir miyiz? Çok hızlı
İki kişi seni canlarsak belki sen çalarsın adamları vurunca.
çalmayı deniyorlar. Şu an birbirlerini yesinler.
Yiyecek biri yok kanka. Adam tek başına gitti çaldı. Aç aç aç.
Ananı sikeyim. Açtım. Çalamadım. Bak hala geliyor. Orospunun torunu seni.
Helal. Çıktı bir amına.
Hayır.
Ben açtım.
Arkan amına koyayım. Ben açtım lan.
<laughs>
Takım kasayı açtı diyor.
Tam takım açtı işte. Sen açmadın ki.
Şşt. Aha. Aa, yardım edin.
Ya çık oradan çık.
Yarı can Uygar. Kaç sen.
Arkamda mı? Yo değil.
Yok. Bıraktı peşini.
Tamam. Tamam benim canım doldu.
Altta.
Ananı avradını sikeyim.
Kalkan var. Aha glitch yedi. Amına koyayım ya. Oğlum niye herkes bana dönüyor ya? Kaldırma beni hocam.
Ben C'ye gidiyorum.
Aradayım ben.
D mi gidiyor? Vallahi D'ye gidiyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Ananı avradını.
Amına kodum çocuğu. Bir tane vuramadım ki.
Aha.
<laughs>
Leş kalmadı. <laughs> Uygar kanka ne yapıyorsun sen orada?
At parayı at. Amına koydum.
Vallahi inanılmaz küfür basmalık çocuksun ya.
Çöp getiriyorum amına koyayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amına koyayım. Bekliyor ha. Cash out başında bekliyor adam.
Aha, ananı sikeyim. Amına koyduklarım. Ben öldüm. Keşat başında öldüm. Son turuncu.
Amına koyayım.
Canım bir.
Oyunum dondu.
Amına koyayım.
Ding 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 ding. Foto.
Dünyanın en boktan, en en boktan kumandalı araba oyunuydu.
<laughs> Başka kumandalı araba oyunu mu oynadın amına koyayım?
Hayır amına koyayım. İlk ve sondu kanka. Bir daha hayatta.
Buradalar.
Ah be. Çalıyor. Girelim mi?
Salaklar amına koyayım. Hemen girme, hemen girme bence.
Aha ananı sikeyim seni.
Lan giriş yok amına koyayım.
Aha bir daha çalıyor.
Burada. Yardım.
Geldim geldim gel.
Öldüm.
Beni de öldürdü amına koyayım.
Ya canım zaten birdi ya. İyi yaptın Uygar, süpersin.
Uygar. Çalıyor şu an Uygar adam.
A.
Geri çalıyor, geri çalıyor.
Fark etmez ki. Durdurmaya kalksa da ölecekti.
Ananı avradını sikeyim.
Orospu çocuğu.
Ananı avradını sikeyim ya.
Uygar. Büyük büyük ucubesin birader.
Hocam ne yapabilirdim ki? Size döndüm işte.
Büyük ucubesin.
Revive önce.
Hocam ne yapabilirdim ki? Ne yapabilirdim? Siz zaten öl...
Kanka revive yapacaksın ki o dikkati üstüne çekme. Bana kanka açıklattırma, anlamayacaksın zaten. Neyi soruyorsun?
Ha, niye açıklıyorsun o zaman?
Bir umut belki bir zeka karıntısı vardır diye.
Bir gün belki hayattan ay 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 ay.
Ya ya ya.
Geçmişteki günlerden ay ay ay. Bir teselli ararsın oy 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 oy. O zaman keyfine. Adamlar gitmiş play.
Ne diyor lan? For line is gone. Once more. Ne diyor amına koyayım?
Ben açtım. Aha geldi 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 geldi.
Hah geldi hocam.
Ananı avradını sikeyim.
Yanındayım. Üstte birisi var.
Gördüm.
Niye bu kadar zor konuşuyorum ben amına koyayım? Uygar'ın orada.
Ananı sikeyim. Yarım canı var.
Uygar ölsün. Öldüm.
Doyar.
Hayır.
Pompalamasyon yapıyorlar bize turuncular.
Pompalamasyon.
Bana bir el yetti Finals ya.
Çikoko, çikoko. O zaman E T S çocuğuyuz biz. Şibidi dip dibi dibi dip dip. E T S uzun yol.
İkimize bir şey yapamaz hocam, vururuz bunu.
Kalkanlı arkamda. Kime?
Yes. Sen de bana işte. Ben de arkasından geldim onun da.
Ananı sikeyim.
Bak tecavüz ediyorum millete.
Gel hocam Uygar soktu. Uygar üstünde de.
Önünde hemen. Hemen önünde. Çatı.
Çalamaz.
Vurdum onu.
Onuna uğradım.
Amına koyayım aralarına düştüm.
Oğlum bu sis çok fena ya. Ben hiçbir şey görmüyorum yine.
Ya çocuk ya.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum gir vursana.
Kanka hiçbir şey göremiyorum ki. Girsem ne olacak?
Oğlum oradaydı amına koyayım. Gözüküyordu.
Ölecek o ya.
Canlandırdı.
Ananı avradını sikeyim.
Bir de arkamdan geldiler.
Ananı avradını.
Kapıyı kapatıyor kanka. Solunda herhalde.
Uygar oradan yarrağımı çalarsın.
Canlandım.
Çaldım mı? Çaldım hoca. Götüne girsin.
Süpersin. Ben oraya gireceğim ama.
E kurtaramıyorsan ne yapayım yani?
Kankam geri çalıyorlar ya.
Benim suçum ne? Hemen oturup çalabilirsin mesela.
Çok basit kanka. Ben elimdeki elimdeki tekli silahla adamın nerede olduğunu bulabiliyorum. Senin elinde taramalı var bir de.
E, fark eder, oyun bitti.
Geliyor buradan geliyor.
Kalkayım mı Ege?
Kaldırıyorum ben seni.
Geldi.
Hemen oturmamız lazım.
Eyvallah.
Uygar'ı sen canlandır.
Ananı sikeyim.
Ben harcadım sana.
Otur Uygar, cam basacağım.
Basamam kanka.
Kanka vur da çal. Son iki adam hadi. Solda solda.
Burada. Burada.
Çal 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 çal.
Çal.
Sen çal. Ben hocamı kaldırıyorum.
İçinde dur. İçimde dur.
Duruyorum.
Gir içine abi.
Az daha geri amına.
Bravo bravo bravo.
Tamam.
Hey.
Ne oldu amına koyayım? Nasıl bir flash yedik biz?
Sen de mi kör oldun? Ben de çok kötü oldum.
Evet amına koyayım. Finali göremedik amına koyayım.
Ya of, genel chat olsaydı keşke ya.
Yeah.
Götünüze çikolata yazacak. E T S. Rop rop rop. E T S. Ama çarkımızı çevirelim abi.
Şarkımızı söyleyelim. Babada.
Çıkıyoruz değil mi kankalar?
Çar harbi çok kötü ya. Ben çıktım.
Bence bir turda tırı bıttırı.
Siz atacaksanız at. Ben Uygar'la girmeyeceğim. Daha bir tur.
İlk elden kudurdu yine ya.
Gel E T S oynayalım Uygar. Ya da bir el daha girelim mi?
E, E T S oynayalım ya şimdi hocayı yalnız bırakmayalım. Ben deli etmeye devam edeceğim hocayı.
Kanka F S de demezsin ya.
<laughs>